Sözcüğün her türlü ek çıkarıldıktan sonra kalan anlamlı bölümüne kök denir. Kök sözcüğün tamamıyla anlamca ilişkili e, olmalıdır. Buna göre aşağıdaki sözcüklerin hangisinin kökü yanlış gösterilmiştir? Bakalım. A. Ağaççık sözcüğünün kökü ağaç olarak e, gösterilmiş. Doğru. B. Kapı sözcüğünün kökü kapmak olarak gösterilmiş. Hayır, kapı zaten kök e, bir sözcüktür. Dolayısıyla yanlış gösterilen B. Cevabımız B. Ormanlar sözcüğünün kökü orman olarak gösterilmiş. Doğru. D. Delice sözcüğünün kökü deli olarak gösterilmiş. Doğru. Yanlış olan B şıkkı arkadaşlar. Yapım ekleri sözcüğün yeni bir anlam kazanmasını sağlayan eklerdir. Lik mesela gözlük, ci evci, li evli, daş vatandaş gibi. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük yapım eki almamıştır? Bakalım. A. İngilizce sözcüğünün altı çizili. İngiliz köküm, C yapım ekim. Yeni sözcüğüm İngilizce yapım eki almış. A'yı eledim. B. Fuar sözcüğümün kökü. Fuarı belirtme hal eki. Na yönelme hal eki. Dolayısıyla burada yapım eki yok. Aradığım cevap B. Yapım eki almayanı arıyorum. Cevap B gibi duruyor. C'ye bakalım. Sanatçı sözcüğünü vermiş. Sanat sözcüğümün kökü C. Burada benim yapım ekim. Sanat başka bir sözcük, sanatçı başka bir sözcük, yeni bir sözcük türemiş. Dolayısıyla eledim. D. Düzenli demiş. Düzmekten düzen. Bakın bir yapım eki. Düzenden düzenli. Üç farklı sözcük karşıma çıkıyor ekleri eklediğim zaman veya köküne baktığım zaman. Dolayısıyla burada da yapım ekleri var. Bunu da eledim. Cevabım Bursa fuarına sözcüğü. Türkçe'de kökler isim kökleri ve fiil kökleri olmak üzere ikiye ayrılır. Varlıkların, kavramların, duyguların ismi olan köklere isim kökü, İş, oluş, durum bildiren köklere ise fiil kökü denir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki altı çizili sözcük köklerinden hangisi fiildir dedi. Bakalım A. Arıcılar en iyi balı elde etmek için yayla yayla gezer. Bakın arı sözcüğü bir isimdir. Sonuna makmek getiremiyorum. Dolayısıyla isim diyeceğim. Burada isim ve fiil kökü ayırmak için bir ipucumuz mastar eklemek, yani mak veya mek eklemek. Arımak, arımek olmuyor. Dolayısıyla isimdir, eledim. B'ye baktım. Anneannemin çiçeklerini sulamak için evine gitti. Çiçek sözcüğünü vermiş. Çiçekmek, çiçekmak oluyor mu? Olmuyor. Dolayısıyla bu da isim köküdür. Eledim. C'ye bakıyorum. Bu kitap çizim yapma tekniklerini anlatıyor. Bakın çizmek oluyor mu? Evet. Dolayısıyla çiz sözcüğü fiil köküdür. Benim aradığım C şıkkıymış. C'yi işaretledim. D. Festival alanına gelen çocuklar rengarenk giyinmişler. Çocukmak, çocukmek oluyor mu? Olmuyor. Dolayısıyla isim köküdür. Cevabımız Ceyhan.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük kök durumunda değildir? Bakalım. A. Yani kök durumunda değildir diyorsa daha küçük anlamlı parçaya ayrılamayacak e, sözcüğüm. A. Bursa ülkemizin en güzel şehirlerindendir. Bakın güzel sözcüğünün kökü zaten güzel, kök halindedir. Eledim. B. Keman kursuna gitmek için annesini ikna etti. Keman sözcüğü zaten kök halindedir. Eledim. C. Köşedeki köfteci gece yarısına kadar açıkmış. Bakın köfteci sözcüğünün kökü köftedir. Buna C yapım eki gelmiştir. Dolayısıyla altı çizili sözcük, köfteci sözcüğü kök durumunda değil, gövde durumundadır. Bir tane yapım eki almış. Dolayısıyla cevap C. D'ye de bakalım. Küçük kız çocuğu babasının elinden tutmuş gidiyor. Bakın burada kız ifadesi nedir? Kök durumundadır. Dolayısıyla bunu da eledim. Cevap Ceyhan. Çekim ekleri sözcüğe yeni bir anlam kazandırmaz fakat sözcüğün diğer sözcüklerle ilişki kurmasını ve cümlede farklı görevler almasını sağlar. Mesela çoğulluk falan katabilir diyebiliriz. Buna göre aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi çekim eki almamıştır? Bakalım. A. Çocukları demiş. Bakın çocuk sözcüğü kök, lar çokluk eki, çokluk eki çekim ekidir. Eledim. B. İstanbul'dan güzel bir şehir görmediğini söylüyor. İstanbul sözcüğümün kökü altı çizili bölümün dan ayrılma hal eki. Dolayısıyla hal ekleri çekim ekiydi. Bunu da eledim. Ee, bakıyorum çekim eki almamıştır olanı bulacağım. C. Bayram için yeni bir şekerlik almış. Şekerlik sözcüğünün kökü şeker arkadaşlar. Yapım ekim burada lıklik. Bakın çekim eki yok. Şeker ayrı bir kelime, şekerlik ayrı bir kelime. Demek ki buradaki lıklik e, yeni bir sözcük türetti. Yapım ekidir. C'de çekim eki yok. Çekim eki almayanı arıyordum. Cevap C. D. Ödünç aldığı kitabımı yarın getirecek. Bakın kitap sözcüğü köküm. Kitabım derken sahiplik bildiriyor. Anlam katmış. Bir anlam, yani farklı görevde kullanılmasını sağlamış. Ayrıca kitabım ı derken de nedir? Belirtme hal eki almış. Dolayısıyla hal eki de çekim ekidir. D'de iki tane çekim eki var. Eledim. Sadece C şıkkındaki şekerlik sözcüğünde çekim eki yoktur. Cevap Ceyhan. Bu tabloda numaralanmış sözcüklerden hangisinin ek ve kökü belirtilirken hata yapılmıştır? Bakalım. Ee, kaşıklar sözcüğünün kökü evet kaşık. Aldığı ek lar çekim ekidir.
İkinci sözcüğe baktım. Elmas sözcüğünü vermiş. Elmas sözcüğü zaten kök halinde. Kökü elma değildir. Yanlış. Aldığı ek S değildir. Yanlış. O zaman cevap Bursa. Üçe bakıyorum. Kişilik sözcüğünün kökü kişidir. Doğru. Lık lik yapım ekidir. Aldığı ek liktir. Doğru. Kolayca sözcüğünün kökü kolay sözcüğüdür. Doğru. C C yapım ekidir. Doğru. Cevabımız B. Elmas zaten kök halinde olan bir sözcüktür. Türkçe'de kökler isim kökleri ve fiil kökleri olmak üzere ikiye ayrılır. Varlıkların, kavramların, duyguların ismi olan köklere isim kökü, iş oluş durum bildiren köklere ise fiil kökü e, denir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki görsellerden hangisini ifade eden sözcüğün kökünün türü diğerlerinden farklıdır? Sözcüklere bakalım. Bakın nedir bu? Silgi yazdım. B'ye baktım. Suluk görüyorum. Suluk dedim. C'ye bakıyorum. Kalemlik görüyorum. Kalemlik dedim. D'ye bakıyorum. Tuzluk görüyorum. Köklerine bakacağım. Silgi sözcüğünün kökü silmektir. Fiil kök. Yani fiil kökü. Suluk sözcüğünün kökü sudur. Yani isim kökü. Kalemlik sözcüğünün kökü kalemdir. Anlamlı parça olacak çünkü kelimenin bütünüyle. Ve kalem isimdir. Tuzluk sözcüğünün kökü tuzdur ve tuz yine isimdir arkadaşlar. Gördüğümüz gibi farklı olan e, sözcüğün kökünün türü farklı olan A şıkkında verilen silgi sözcüğüdür. Silgi sözcüğünün kökü fiilken B, C ve D şıklarında verilen sözcüklerin kökü isimdir arkadaşlar. Cevap Adana. Bu metinde numaralanmış sözcüklerin hangisi birden fazla çekim eki almıştır? Hemen bakalım. A. Evinin yakınındaki dereye gitmeye karar verdik. Evinin sözcüğünün kökü nedir? Şöyle yapalım. Ev. Hangi eki almış? İ belirtme hal ekini almış. Ee, arkadaşlar bir tane çekim eki. Bu birincisi. Bir de in, yani buraya yardımcı ünsüz girmiş ve in tamlayan ekini almış. Bu da bir çekim ekidir. Dolayısıyla ne olacak? İkinci çekim eki. E, cevabım A gibi duruyor. B'ye baktım. Yani bahçesi sözcüğüne kökü bahçedir. İ belirtme hal ekini almış arkadaşlar. E, sadece bir tane çekim eki var. Eledim. üçe baktım. Sözü diyor. Söz köktür. Ü yine belirtme hal ekidir. Yani bir tane çekim ekim var. Eledim.
E, derenin sözcüğünü görüyorum dörtte. Bakıyorum dere sözcüğün köküdür. Burada ın, in tamlayan eki vardır. Tamlayan eki nedir arkadaşlar? E, çekim ekidir ama sadece bir tane ek var. Dolayısıyla bunu da eledim. Birden fazla çekim eki almıştır dediği için cevabımız A, evinin sözcüğüdür.